Sevgili dostlarım, tek tuşla bütün sıcaklığı bypass edip daha serin bir oyun deneyimi yaşatacak laptop arıyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 11. jenerasyon işlemcili RTX 3060 ekran kartlı MSI'nin yeni canavarı Pulse 66'yı inceleyeceğiz. Bu yeni kasa tasarımı acaba size cazip gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Kasa tasarımına dair izler barındıran geleneksel kutuda model ve teknik verilere hemen rastlıyoruz dostlarım. 1 TB SSD olması, Windows 10 işletim sistemi ile gelmesiyle birlikte 144 Hz cihaz, 16 GB DDR4 belleği bünyesinde barındırmakta. Kutuyu açar açmaz kitapçıklar bize merhaba derken özenle paketlenmiş anlayışa hemen rastlıyoruz. Cihazı poşet ve kılıfla sarmışlar. Daha ilk temasta koyu metalik gri esintisini içime işleyebildi. Kasa üzerindeki çizgili yol hatlarını beğendim. Düz bir kapak anlayışının dışına çıkmışlar. Logo ise çok sırıtmıyor. Arka kanattaysa petek tasarımı gözümden kaçmadı. Ayrıca altı borulu ayrı soğutma sistemi ise belli olmakta. Bunun en güzel yanı daha ince ve kaliteli maksimum performans sunan bir yapıda gelmesi. Zaten Cooler Boost 5 işlemci ve ekran kartını dediğim gibi ayrı ayrı soğutuyor. Adından da anlaşılacağı üzere enerji silahlarını andıran tasarımda en çok da klavye altındaki pençe izleri hoşuma gitti. Zaten ünlü bir tasarımcıdan destek alıp ortaya fütüristik bir iş çıkartmışlar. Kolay leke, iz ve toz çekmeyen kapak tasarımı beğendiğim bir diğer kısımdı. Kocaman kaymaz kauçuk ayaklar var alt kısımda. Ekstradan geniş hava kanallarına da rastladım. Ayrıca hoparlör hattını da alt kısımda görebiliyorum. Girintili çıkıntılı bir hat izleyen arka taraftaysa büyük hava kanalları mevcut. Ve soğutucu bloklar merhaba diyor. Gövde genel itibariyle metali andıran sert plastik bir malzemeyle kaplanmış. Bağlantılar güven vermekte. Tamamıyla metal olsaydı tadından yenmezdi. Griden mat siyah geçiş ve koyunun keskin izlerle buluşması sizin de hoşunuza gidebilir. Sağ kanatta Ethernet C ve A tipi yüksek hızlı bağlantı portu, bununla birlikte ses çıkışı yer alırken neden USB 3.2 Gen 2 olmayışını anlamadım diyebilirim. İnce çerçeveli cihazda aynı zamanda 1080p yerine 720p kamera tercih edilmiş. Ön kanatta özellikle alt biraz yüksek duruyor. En beğendiğim kısım klavye ve touchpad hattı diyebilirim. Touchpad hassasiyeti ve kullanım deneyimi bayağı hoşuma gitti. Bu ürün baştan sona oyuncu havasını derin tasarım izleriyle sunuyor. Klavye tuşları büyük ve baskı kalitesi gayet iyi. Tuş aralığı ideal ve CTRL ise Enter'ın aksine epey büyük. RGB efekt gamına sahip klavye güç tuşuna basar basmaz o canlı tonalitesini hissettirmeyi başardı. Tuşların ses şiddetini epey beğendim. Sadece fonksiyon tuşunun konumuna bir türlü alışamadım desem yeridir. Burada RGB efektleri ve genel kontrolleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda ışık kapatma ve yanıp sönme gibi çeşitli imkanlar da var. Şeffaf kaliteli hatlarla örülü tuşların tetik mesafesi düşük.
Ve epey de kaliteli duruyor. Cihazın sol kısmında ise 2 adet USB ve güç hattı yer alırken en efsane kısmı HDMI bağlayınca güç tuşunda kırmızı led yanması diyebilirim. Dostlarım kendine ait elit bir hava sunarken oyuncular için de hareket kazandıran çizgilerin ihmal edilmediği bir tasarımla karşılaştık. Peki siz nasıl buldunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi gelin en heyecanlı kısma geçelim. Acaba performansı nasıl? Sevgili dostlarım uzun süredir Battlefield 5'e girmemiştik. Ultra detaylardayız. DirectX 12 ve Ray Tracing aktif şu anda. En keyifli bölümlerden bir tanesiydi. Şu anda ekran kartı tam potansiyelini kullanıyor. İşlemcimiz sadece %40'ına kadar çıkabildi. Görebildiğiniz gibi ekran kartımız 86, işlemcimiz 94-95 derecelere kadar çıktı. Baskın yapacağımız yeri gözlemleyeceğiz. Savaşa hazır mısınız dostlarım? Aha, çok iyiydi. Öyle bir hata yaptım ki çok kötü bir silah aldım ya. Oha, bomba attı. Son anda beyler. Anlayacağınız oyunla birlikte şu an bir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde akıcılığı devam ettiriyoruz. Ayarları kısmak, FPS yükseltmek size kalmış. Dostlarım kısaca donanıma bir göz atalım. i7 11800H işlemci var, 8 çekirdek 16 izlek ve duruma göre 4.6 GHz boost hızları görebilmekte. Aynı zamanda Ryzen 9 5900HX gibi AMD'nin amiral gemisi işlemcisiyle kapışabilecek güçte. Bilhassa tek çekirdek performansını bu işlemcinin gayet başarılı buluyorum. Zaten ekranda vereceğim statik testlerde sizler de göreceksiniz. Cinebench'te aktığı gibi Povray gibi işlem hacmini yansıtan programlarda da gayet başarılı. Bu da oyun dışında yayın yaparken de 1080p kanadı epey iş görebileceğini, hatta sınırları da zorlayabileceğimizi gösteriyor. 3D Mark testinde ise maksimum sıcaklıklar hemen ekranda. RTX 3060 6 GB versiyonu günümüz oyunlarına fazlasıyla yetecek kıvamda ve ışın izleme DLSS ve Resizable Bar avantajını da bu laptopta görüyoruz. Yani işlemci ekran kartı iletişimi kısmında daha avantajlı olacak. 2x8 GB bellekleri ileride 32 yapabilirsiniz. Bellek erişim süresi klasik tutulmuş. 19 veya 6 olabilirdi. 10 GB'lık bir oyunu USB porttan 20 saniyede taşımak yerine Gen 2 olsaydı aslında 10 saniyede taşıyabilirdik. SSD performansını da ekrana yansıtmak isterim. En azından 2000 MB saniye okuma değerleri görmek daha hoş olurdu. Giriş seviyesi kalsa da SATA SSD'den 2 kat hızlı. Gelelim en mest olduğum kısma. Klavye performansı bir oyuncunun mekanik klavye satın almasına gerek duymayacağı nitelikte. Dostlarım hem ivedi hem de hamlelerin gölgede kalmadığı bir seviyede. İstediğiniz kombinasyonu yapın. Bakın çoğu oyuncu diye adlandırılan laptopta aynı anda WASD ve QE'ye bastığımda 4 hamleden sonra çakılıp kalabiliyorlar. Ve bunlara rekabetçi diyorlar. Asıl rekabetçi olan şu anda ekranda gördüğünüz potansiyel.
Gelelim beraberinde gelen programa. Tek ekranda anında sürücü güncellemek, ek programlarla daha fazla kontrol, sistem durumunu gözlemleme gibi detaylar var. Biraz update kısmında antal olsa da gayet başarılı. Şimdi bu cihaz boşta aşırı sessiz, yükte ise haliyle hissediliyor. 1080p IPS sınıfı panelden bahsedecek olursak 144 Hz ve yansımasız yapısı dikkat çekse de her açıdan olabildiğince görüntüyü koruması hoşuma gitti. Renkler önceki modellere göre bana bunda biraz daha doygun geldi. Kırmızı, yeşil ve sarının tonalitesi bir tık daha doğala yakın olsa da koyuluk da yok değil. Lakin tonu gayet başarılı. Parlaklık ideal seviyede. Kısıp açtığımda renkler canlılığını pek kaybetmiyor. Nokta aralığı ise kıvamındaydı. Gelelim ses kalitesine. Tabii ki insanı çevreleyen hoş bir tınısı olsa da dip frekanslarda basları tam yansıtacak güçte değil.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
History became legend. Legend became myth. And some things that should not have been forgotten were lost.
It has now been found.
Dostlarım şu anda PUBG'ye girdik. Her zamanki gibi ultra detaylardayız. 1080p. Ekran kartımız neredeyse tam potansiyelini kullanabilmekte. Başlar başlamaz ölmek istemiyorum. Nasıl da kaçıyorlar? Çok uzaktalar ve ben bu silahla vuramam. Asistimizi aldık. Vallahi inlerine girdim. <laughs> Dostlarım şimdi Cyberpunk'a girdik. Ray Tracing Ultra'dayız. DLSS'i performans moduna aldım ve ultra detaylarda 60 kareye kadar çıkabildik. Oha, vuramadım. Kör oldum beyler. Kasapçılık devam.
Aa, adam orada. Burada da biri var. Vallahi mahvederim hepinizi. Ses şiddeti ise epey yüksek. Bununla birlikte orta yüksek frekanslar epey canlı. Yani hareketli parçalarda hoşunuza gidecektir. Ve film izlerken de diyalogların ön planda oluşu sizi kesebilir. Cihazda eleştirebileceğim kısım çok ısındığında yüzey sıcaklıkları en çok kullanılan WASD harici epey artıyor. Ve yüzey ısısını düşürmenin tek yolu turboda çalıştırmak. Fark edebileceğiniz üzere üst ve ortadan sağa doğru geçişte sıcaklık artmakta. Yer yer ekran oyun testlerinde paylaşacağım. Lütfen sıcaklıkları ve kullanım oranlarını iyi takip edin. Kısaca Turbo Fan modu haricinde klasik kullanımda performans modunda işlemci sıcaklığı 96'ya kadar çıkabiliyor. Tabii ki bu değerler yüksek gözükse de işlemcinin 100'e kadar yolu var. Bunu bypass etmenin yolu daha önemli kısmı. İster programlı ister turboyla. Batarya performansına değinecek olursak 2,5 saat oyun deneyimi yaşatsa da boşta 5,5-6 saate kadar tüm fonksiyonlar açık götürebildi. 53 yerine 99 olsaydı tadından yenmezdi. Sevgili dostlarım, şimdi sizlerle birlikte bir şey deneyeceğiz. 11. jenerasyon Intel işlemcili çoğu laptopta aslına bakarsanız benzer sıcaklık değerlerine rastladım. Fakat bu laptopta Turbo Fan modu var. Birazdan onu aktif edeceğim ve ne kadar fark edecek göstermek istiyorum. Abi beni burada bulmasın ya. Lütfen görme.
Where are you hiding?
Vallahi göremedi, saçmalığa bak. Maksimum 90 dereceyi gördük bu oyunda. Şu anda fanı turbo moduna alacağım. Bakın biraz önce 95 dereceyi görmüştük. Turbo modunu aldığımızda sıcaklıkları iyi kontrol edin. Ufaktan etkisini göstermeye başladı. Aslında korkulacak bir şey olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Tabi desibelimiz arttı ama sürekli 88-90 derecelerde dolaşan işlemci 76-77 derecelere kadar düştü dostlarım. Bunu bütün oyunlar için uygulayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken fanı aktif etmek. Sevgili dostlarım, kısaca 11 jenerasyon Intel işlemcili çoğu laptopta soğutma kanadı ciddi anlamda zor. Biraz daha serin yapıda çalıştırabilecek bu güçlü fanlara sahip olmasının avantajını oyunlarda zaten görürsünüz. İşin nihayetinde 1080p ultra detaylarda bütün oyunları oynarsınız, üstüne yayın da açarsınız. Tabi burada artı ve eksileri de iyi değerlendirmek lazım. Tercih her zamanki gibi sizlere kalıyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız işlemcinize nokta termal macun sürerim ona göre.